Allah'ın elçilerinin en büyük, en kutsal, en değerli görevleri Allah'tan bir bilgiyi bize taşımış olmalarıdır. Taşıyor olmalarıdır. O bilgi bizim için hayat kadar kıymetli. Çünkü neyi nasıl yapacağımızı öğreten, bizi yaratan bir ilahtan geliyor o. Yani düşün ki Allah diyor ki şu doğrudur, şu yanlıştır. Bunun sözünü iptal edecek daha kıymetli, daha bilgili başka bir makam var mı? Yok. Allah'ın dediği en doğrudur. Tek doğrudur. Tartışmasızdır, mutlaktır. Yani birileri bir, bir takım gerekçelerle onu iptal edecek ne mantaliteye, ne donanıma, ne imkana sahip değiller. Şimdi o bilgiyle tanışmak bir servet niteliğindedir, hayat niteliğindedir. Peygamberler can verdi bu bilgiyi taşımak için garibanlar. Sırf bu bilgiyi taşıdıkları için dövüldüler, tartaklandılar, küfredildiler, yurtlarından çıkarıldılar, can verdiler. Birçok peygamber var bu, bu yolda can veren. Neydi amaçları ki? Ne, ne, hangi davayı güdüyorlardı? Bu bilgiyi, Allah'tan aldıkları bu bilgiyi emanet sahipleri olan bizlere ulaştırmak. Başka bir niyetleri yoktu. Gerçekten başka bir niyetleri. Kavga için gelmediler aslında. Ben rahmet peygamberiyim diyor. Ama rahmeti taşımamı kim engellemeye çalışırsa aynı zamanda savaş peygamberiyim. Savaşırım onunla. Kimse rahmete engel olmaya kalkışmasın. Merhamet her insanın harcıdır. Ulaştırmak için görevi Allah bana verdi. Madem ulaştıracağım, o zaman engel olmayın. Bu işi yapmamın yolunu açın. Şimdi buraya geldim, size ne eziyetim var Allah için? Yani önce bir hakkınızı helal ettireceğim tabii. Çünkü yani ben burada duruyorum ama durmak zorunda kendimi hissettiğim bir sorumluluğum var Allah'a karşı. Ama siz burada durmak zorunda mısınız? Ben çağırdım diye. Öyle değil tabii. Onun için hak helalliği de dini, dil, isteyeceğim. Ancak bir hayra vesile olduğumuzu söyleyerek de bir şey de, bir sevinç de katmış olayım. Yani belki burada duruşumuzun binlere değecek bir hayırlar silsilesine yol açacağını düşünüyoruz. Kim bizi dinler, bizden bir şeyler kapar, şu anda konuşacaklarımdan bir şeyler kapar da hayatına taşırsa, inan edin sayısı kadar her birinize ayrı ayrı yazılır. Sadece burada bireysel anlamda durmanız değil, bir toplu dönüşü olur bunun.
Onun için vesile kıldığından dolayı Allah'a hamd etmek lazım. Cenab-ı Hakk'a minnettarız bu konuda. Ee, şerefle bu madalyayı taşırız biz. Ancak hani sizi mecbur kıldığımız gibi böyle bir pozisyon, çok çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Neydi? Bir hadis paylaşacaktım. beş on dakikalık bir hadis bu. Ee, Peygamberin hayatımızdaki konumunu tekrar hatırlayalım. Nedir? Ben aranızdan bir elçi seçeceğim. Bir elçi seçeceğim diyor Allah. Aranızdan. Aramızdan niye bir elçi, o elçi, niye ben değil de o? Kusursuzluğu onun üzerinde koruyacağım. Onun yanlış yapmasına müsaade etmeyeceğim. Ki size model ve örnek yanlışsız bir insan olsun. Örnek ve model gönderdiğim kimse yanlışı olmayan bir insan olsun. Yamuğu olmayan bir insan olsun. Görevi nedir? Bir, Allah'ın kitabını size okuyacak. Şimdi benim bir hadis okumam gibi. Allah'ın mesajını, o mesaj benimdir. Emanet sahibi benim. O aracıdır. Peygamberimiz aracıdır bize. Asıl emanet sahipleri bizleriz. Elhamdülillahi Rabbil Aleminden başlayıp minel cinneti ve nase kadar iki kapak arasındaki yüz on dört surenin her bir cümlesi Allah'ın tartışmasız sözleridir. Bu hazineye şimdi hangi din sahip? Hiçbir din. Hangi ideoloji sahip? Hiçbir ideoloji. Konuşan Allah, ilim mutlak, kudret mutlak, hikmet mutlak, merhamet mutlak, tartışmasız. Her şey, deposu bu. Allah'tır. Kaynağı Allah'tır. O bir bilgi kaynağı indirecek. Kime? Sana, bana diye. Ne diye? İyi insan olmak, hayırlı insan olmak, adil insan olmak, haş, hak, hakşinas insan olmak için Allah bana yol gösterecek, rehber indiriyor kitap. Kitabı aracı kılıyor peygamber. O peygamberin konumunu anlatan bir ayet meali söylüyorum şimdi. Bir, sana indirilen kitabı sana o elçi okuyacak. Ama öyle bir okuyuş tekniği ve modeli ki okuduğu kendisini bağlıyor. Gazete okur gibi değil yani. Ne okuyorsa önce kendi kendisi ona tabi olmak gerektiğine inanmış, azmetmiş, kararı vermiş. Öyle bir okuma bu. Millet size söylüyorum ama beni enterese etmiyor. Ben bildiğimi okuyayım. Öyle değil. Önce sen de göreceğim diye sorma hakkım var. Gözetleme hakkım var. Madem gönderdin, gönderdiğini koruyacaksın. Masum kılacaksın, kusursuz yapacaksın. O halde bana göstersin bakalım. Bana doğru konuşmayı söyleyenden çok doğruyu konuşan adam lazım.
Bana adil ol diyenden çok adaleti uygulayan adam lazım. Bana cömert ol, cömert ol diyenden çok cömertliği bizzat uygulayan adam lazım. Bana affet arkadaş, sana hata yapanı affet diyenden çok yapılan bir hatayı affeden baba yiğit lazım. Ben öyle lafa kanıp da peşine düşmem. Uygulama isterim dediğimizde bu haklı bir istektir. Allah buyurun diyor. Bu adam okuduklarına muhalefet asla etmez. Gözetleyebilirsiniz. Her biriniz bir gözdür, bir rasathane gibi işleyip onu gözetim altına alın bakalım. Yanlışı, yamuğu var mı? Siz görün. Muhammed Aleyhisselam ondan dolayı asla saraylarda yaşamadı. Saraylar ulaşılması zor mekanlardır. Arada protokoller vardır. Bin insanlık bir topluluktan üç dört ya ona ulaşır ya ulaşamaz. Böyle bir insan da peygamber olamaz, kusura bakmasın yani. Benim aramda yaşayacak. Açla aç olacak. İtilmiş kalkılmışlarla o hali yaşayacak. Benimle birlikte oturup yiyecek. Benimle birlikte içecek. Bende cins, toprak, ırk, e, mülk, mal ayrımı gözetmeksizin benimle Allah'tan aldığı mesajı iletip örnek olarak, model olarak gösterecek.